Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. Ticaret Bakanlığı, Esnaf, Sanatkarlar ve Kooperatifçilik Genel Müdürlüğü tarafından kendisine bağlı olarak faaliyet göstermekte olan kooperatiflere yönelik verilmekte olan kooperatif destekleri, kısa adıyla KOOP-DES hakkında videolar çekmeye başlamış bulunmaktayız. Bu kapsamda bugünkü videomuzun konusu, hibe desteğinden yararlanan kooperatiflerin hangi giderleri karşılayabileceği, hangi giderlerinin hibe desteği kapsamında olmayacağına ilişkindir. Konuyu sizler için yapmış olduğumuz araştırmalara istinaden düzenlediğimiz slaytlara dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. elli soruda kooperatiflerin desteklenmesi programı KOOP-DES, soru kırk üç, kooperatiflerin desteklenmesi programı kaynaklarından karşılanmayacak giderler nelerdir? Soru kırk dört, hibe desteği kapsamında karşılanacak giderlere ilişkin olarak dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? kırk üç. Kooperatiflerin desteklenmesi programı kaynaklarından karşılanmayacak giderler nelerdir? Hibe desteği kapsamında karşılanmayacak giderler aşağıda belirtilmiştir. A. Her türlü borç ödemeleri. B. Faiz giderleri. C. Başka bir kamu kaynağından finanse edilen harcama ve giderler. Ç. Sergi ve fuar desteklerine ilişkin kira giderleri hariç diğer kira giderleri. D. Kur farkı giderleri. E. Ayrı faturalanmış nakliye ve montaj giderleri. F. Bankacılık giderleri. G. Her türlü vergi ve sigorta giderleri ve bunlara ilişkin ceza giderleri. Yumuşak G. Makine ve ekipman hariç ikinci el mal alım giderleri. H. Proje yönetimi ve danışmanlık giderleri. I. Arazi, arsa ve bina alım giderleri. İ. Her türlü bina yapım ve onarım giderleri. J. Her türlü ham madde ve yarı mamul alım giderleri. K. Muhasebe ve avukatlık giderleri. L. Taşıt alım giderleri. M. Bina yakıt, su, elektrik ve aidat giderleri. N. Asgari geçim indirimi. Program kapsamında hibe sözleşmesi imzalanmadan önce projelerle ilgili yapılan giderler de karşılanmaz. Bu giderlerden dolayı bakanlığa herhangi bir sorumluluk yüklenemez. Kooperatifçilik Proje Destek Yönetmeliğine, uygulama ve değerlendirme kılavuzuna ve ilgili diğer mevzuatta belirtilen usul ve esaslara uygun olarak gerçekleştirilmeyen, belgelendirilmeyen her türlü gider, hibeye esas gider kapsamında olsa dahi hibe desteğinden karşılanmaz.
Hibe sözleşmesi sonrasında proje konusu alım tutarlarında oluşacak artışlar bakanlıkça verilecek hibe tutarını değiştirmeksizin kooperatifçe karşılanır. Kooperatifçilik Proje Destek Yönetmeliği kapsamında desteklenen projelere hibe sözleşmesinde belirtilen amacın dışında herhangi bir ödeme yapılmaz. Soru kırk dört. Hibe desteği kapsamında karşılanacak giderlere ilişkin olarak dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Yapılan harcamaların hibe desteği kapsamında karşılanabilmesi için bu harcamaların bir. Akdedilen hibe sözleşmesinden sonra gerçekleştirilmesi, iki. Proje başvuru formu ekinde sunulan teknik şartnamede yer alması, üç. Hibe sözleşmesinde yer alması ve bu sözleşmede öngörülen süre içerisinde gerçekleştirilmesi, dört. Kooperatifçilik Proje Destek Yönetmeliği ve KOOP-DES Uygulama ve Değerlendirme Kılavuzu'nda belirtilen kurallara uygun olarak gerçekleştirilmesi ve belgelere dayandırılması, beş. Hibe desteği başvurularında belirtilen projenin toplam maliyetinin piyasa fiyat araştırmasına dayanması, ayrıntılı olarak belirtilmesi ve başvuru sürecinde artırılmaması. altı. Yüklenicilerle yapılacak alım sözleşmelerine dayandırılması gerekir. Değerli Denetim T V izleyicileri, KOOP-DES'ten faydalanarak hibe alan kooperatiflerin bu hibeden hareketle yapacağı giderler konusunda dikkat etmesi gereken hususların neler olduğuna ilişkin videomuzu çekmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenerek paylaşmanızı bekler. Sağlık ve esenlikler dileriz.